Selam millet, ben Şefik ve bu da Scott Pilgrim versus. The World The Game'in Complete Edition'ı. Yukarıda yazdığı gibi onuncu yıl şerefine çıkarılan bir oyun. on yıl önce Xbox üç yüz altmışta e, arcade oyunu olarak oynamıştım. Bayağı sevmiştim. Günümüze geri gelmesi de bayağı hoşuma gitti. O yüzden bir daha oyunu size göstereyim istedim. Bugün de P C'de, P S dörtte, Xbox One'da vesaire alıp oynayabiliyorsunuz oyunu. Nasıl bir oyun derseniz çok retro bir oyun. Öncelikle Scott Pilgrim'in çizgi romanından sonra bir film çıkmıştı, Scott Pilgrim versus. The World diye, ki izlememiştim. Onun da aynı zamanda çıkan bir oyunu. Tam bir retro oyun. Böyle Double Dragon ve benzeri oyunlar gibi işte ilerlemeli. Sağa doğru gidiyorsunuz, düşmanları indiriyorsunuz. Ee, düşmanları indirmek dışında e, bölüm sonlarında bir de bosslarla kapışıyorsunuz vesaire ve sonuç olarak e, bölümleri ilerliyorsunuz diyeyim. Şimdi oyunun hikaye modu var, network modu var, insanlarla oynayabileceğiniz ekstra modlar var. Eğlencelik, işte boss savaşı. E, burası zombileri, gelen zombi akınlarını indir, e, karşı hayatta kalmaya çalıştığınız bir mod. Battle Royale dört kişi bir araya geliyorsunuz, birbirinizi dövüyorsunuz, hayatta kalan kazanıyor. Dodgeball'da birbirinize bir şey fırlatıp e, karşınızdakileri indirmeye çalışıyorsunuz. Hikayeden devam edeceğim. Average Joe ölmeyeyim diye e, ki kesin öleceğim. Zorluk seviyesini de seçtim. Şimdi burada e, oyundaki karakterler Scott, Kim, Steel, Ramona, Knives, Wolves. altı tane karakter var. Bu hangisini oynarsanız e, level atlatıyorsunuz onu oynadıkça ve daha güçlü hale geliyorsunuz. Yeni hareketler açıyorsunuz. dört kişi oynayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ben Scott'la oynadığım için hep onu alacağım. Burası oyunun haritası. Galiba yedi bölüm var ama emin değilim. Belki de dünyada değişiyordur. E, üçüncü bölüme geldikten sonra, üç bölüm oynadıktan sonra size bir göstereyim dedim oyunu. Burada level atladıkça karakterinizin ne olduğunu görüyorsun. İşte gücüdür, savunmasıdır, iradesidir, hızıdır ki hız falan yok karakterimde şu anda. Bunları kalıcı olarak arttırıyorsunuz. Solda sağlığımız var, X P'miz, paramız var. Para ne işe yarıyor onu da göstereceğim. Level atladıkça da karakterin yeni hareketleri açılıyor. Görüyorsunuz. Ee, double attack'tır bir şey. Ben şu an dokuz olmuşum. Double attack diye bir şey varmış. Bunu kullanmayı denerim. Şöyle bir ikinci bölümü göstereyim size. Ee, diğerlerinden daha kısa bir bölüm olduğu için daha kısa sürede daha çok şey anlatabilirim diye düşünüyorum. Movie Madness, yıldızı takip et diye bir girişle açıldı. Şimdi bu da biziz. Hemen flash'ı bastılar yüzümüze. Bir de vurdular. E, oyunun böyle bir karşı gelinemez noktaları var. Yani illa dayak yiyeceğiniz yerler var. Ee, illa bir dayak yiyorsunuz. Yani oyun diyor ki bazen işte gördüğünüz gibi oradan çıkamazsınız. Çünkü sizi bir komboya alıyorlar. Ee, kaçamıyorsunuz. Şunu da öl. Adam nereden kaçıyor arkadaş?
Böyle savunma oluyor mu bakayım buna? Oluyormuş. Normalde ben savunma tuşunu pek kullanmıyorum oyunda. Ee, şöyle diyeyim. Normal saldırı, ağır ya ayakla saldırayım, yumruk, tekme, e, zıplama ve savunma var. Savunmayı çok az kullanıyorum. Aslında kullanmak lazım işte. Bu arada düşmanlar öldükçe onlardan düşen puanları da toplamanız lazım. Para ne işe yarıyor onu hemen göstereyim burada bir dükkan varken. Burada H P ve G P, Hard Point, God Point diye iki tane puanınız var. Bunları dükkanlara girerek mesela azaldığında doldurabiliyorsunuz. Nasıl? Bana şuradan bir tane hot dog ver diyorsunuz. Parasını veriyorsunuz, yiyorsunuz. O da o eksilen puanınızı tamamlıyor ama onun bir sınırı var tabi. Bu arada beş X P Willpower da verdi. Bunların farklı getirileri de var. Ee, sonuç olarak para harcayıp böyle bir şeyler alıyorsunuz. Burası yemekçi, kıyafetçi var. Kıyafetçi daha iyi aslında. Şu açıdan e, kalıcı olarak e, statlerinizi arttırıyor. En başta hani savunma, işte willpower'dır vesairedir vardı. Onları arttırıyor. Bu güzel. Şöyle bir şu robotu bir indirelim. Derken arkamızdan bir dinozor bizi yaktı. Bakalım hanginiz gelecek önce. Önce sen geldin. Gel gel. Hayda, o gelsin derken arkamdan uzaylı geldi. Şöyle bir indirelim. Bir şöyle bir summonlama var. Ee, yapay zeka mı diyeyim artık, ne diyeyim. O get, karakteri de tanımıyorum ama. Ya bir yakma ya. Şimdi oyundaki benim en e, sevmediğim olayı da söyleyeceğim. Zaten başıma geliyor, görüyorsunuz. Evet, o mesafeden yumruğu vuramıyorum. Mesafeler, boyutlar biraz sıkıntılı olabiliyor oyunda. Ee, öldü mü bu? Öldü. Mesela şu sopayı çok kolay aldım ama bazen o sopayı alamıyorsunuz. Yani bir türlü şey tutmuyor. Ee, boyut tutmuyor diyeyim. Gerçekten güzel denk getirdim bu sefer. Boyutları tutturamadığınız oluyor. Yönetmen çekil ya, bunları salıyorsun üstüme. Ee, bir de hantallık var. Şimdi normalde yürüme hızı şu an koşuyorsa bir ekstra durumumuz var. Ee, şöyle sağ sol yukarı aşağı. Bunların e, çift bastığınızda dodge'lama var. E, sağ solda koşabiliyorsunuz. Ah, burada roketi parçalayacağız. Burası Street Fighter gibi. E, yukarıda da o filmin yıldızı zaten bunun sorumlusu diyeyim. Yani bir hantallık var. Bilmiyorum, bu belki statlar artınca e, geçecektir ama böyle bazen kurtulamadığınız ya da karşı koyamayacağınız durumların içinde bulabiliyorsunuz kendinizi. Şu direkt ekrana girip mesela flash'ı bastı gördüğünüz gibi. Ona bir şey yapamazsınız artık. Şu seni alalım. Arkadaşını atalım. Aa, denk gelmedi. Kalk. Kalk. Al. Bu kadar. Bu arada iyi para yaptım. Şöyle bir kıyafet dükkanı falan bu bölümde yok galiba da. Bunu alalım. Karşıya geçelim. Şu kapıya anahtarı fırlatalım. Anahtar tam kapıya denk gelmesi de kapıyı açtı. Güzel. Ee, Vampir vurdu. Şey vampir. Yarasa ne vampir ya? Yarasadan dayak yiyordu. Bir anahtar daha aldık. E vururken nasıl darbe aldım? Neyse anahtarı alalım biz. E kapıyı açtık yanlışlıkla. Halbuki ben bunu dövmeye çalışıyordum. Eyvah o bir kızdı. Gel. Level atladım. Yeni hareket. Ha yuvarlanma. Güzel. Ee, seni aşağı atabilir miyim diye denedim. Yok olmadı. Ölmüşken paranı alıp. Çok iyi para yaptım ya. Yani şöyle yuvarlanma olayı var. Hareketleri unutabiliyorsunuz. Ee, şöyle bir sağ sol yumruk gibi bir şey de varmış. Mesela bunu şu an fark ettim. Ee, filmin yıldızı gördüğünüz gibi orada bir sandık parçalıyor. üç tane de dinozor çıktı karşıma. Hemen bir kaçayım. Bu beni yakar. Adam da bizi görünce kaçıyor. Film yıldızı olacak. Şöyle bir aşağı kaçayım. Bunlar kesin yakacak beni. Aynen. Yani böyle bir şey olamaz ya. İşte bazen ya hiç yapacağınız hiçbir şey yok. Oyun bir kere size orada bir dövmeye... Ya burada adamla dövüşürken o arkadan e, alevi yolluyor vesaire. Bu dayağı yiyeceksiniz yani. Bir de şöyle bir e, olayımız var da. İşte yani birinden kaçıyorum öbürü vuruyor. Yani hasarsız bu oyunu bitiren varsa bir bölümü mümkün değil yani. Böyle bir şey yok ama dayan atalım. Şunları da alalım. Kapıyı da açtık. Şunu da alalım. Ee, önce şunu kıralım ya. Kırılacak bir şey var madem. Kapıyı açtık. Şu anahtarla da kasayı açalım. Güzel. Paralar paralar. Bu kadar parayı nerede harcayacağım? Benim bir kıyafet falan olan bir dükkana gidip e, karakterimi geliştirmem lazım. Neyse burayı da geçtik. Güzel. Şimdi başka anlatabileceğim bir detay var mı diye oyunda düşünüyorum. Koşmaya devam ediyorum. Yine yönetmen geldi. Şu taşı fırlatalım yönetmeni. Yönetmen pek sallamıyor zaten. Uzay gemileri arkada. Eyvah yine hem uzay gemisi hem şey var. Kaç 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 kaç. Darbe almadan iyi ilerledim şu ana kadar. Bir de destek çağıralım. Bir de şuradan Ah, ah, şu ana kadar iyi gelmiştim. Bakın bayağı iyi gelmiştim. Bir darbe almamıştım. Bu arada taşa vurdum. Taş adamdan sekip şey oldu galiba. Ee, figüranı da dövdük. Şimdi bu adamlar gelecek. Yani onun üstüne atlayamadığım için dayak yedim. İnanılmaz. Neyse o ikisini aldık. Şu taşı alalım. Seni de öyle indirelim. Güzel. yüz elli dolarım oldu ya. Yönetmen bunları bir alır mısın ya sahneden? Şunu alamadım. Bakalım. Ha, elimde taş varmış. Güzel. Sopamızı aldık. Devam ediyoruz. Bir şey geliyor. Araba geldi. Street Fighter asıl buymuş. Önüme gelirsen çok iyi olur. Arabayı neredeyse parçalayacağım. Güzel oldu. Yanıma gelemediler. Araba parçalanmadı yalnız. Galiba parçalandı. Galiba olmadı çünkü havaya uçtuk hepimiz. Güzel. Ee, sağlığımda dibe vurdu bu arada. yirmi beş canım var. Ee, öldüğünüzde onun altındaki puandan kullanıp bir hayata dönüyorsunuz. Ee, o zaman da öldürseniz zaten üç hakkım var. Gördüğünüz gibi. Devam edelim derken karşımıza bu sefer artık dedi ki ben gitmeyeceğim. Sen geldin madem. Lucas Lee, yaşını bilmiyoruz. Ramona'nın ikinci şeytani eski erkek arkadaşıymış. Döveriz. Döveriz, ne var? Sopayla döverim adamı. Al. Bu kaykaycılar nereden çıktı arkadaş? Bir de şu hareketi yapalım. Bir de destek çağıralım. Aa bir dakika. Orada enteresan bir şey oldu. Tam bana saldırırken savunmaya geçtiğimde galiba bir bonus aldım. Ama öldüm mü ben? Ne oldu bana? Evet, ölmüşüm. Şunu alalım. Sana fırlatalım. Yalnız çok iyi para var etrafta. Onları mı toplasam, adamı mı dalsam bilemedim. Evet. Yine dayağı yedim. Bir canım gitti. Ee, olsun. Şunu da çağıralım. Şu sopayı bir alabilirsem karşıdan gelirken onu atabilirim.
İki taraftan geldiler yine. İnanılmaz ya. Pis kaykaycılar. İşiniz gücünüz serserilik. Ben böyle bir şey görmedim. Oo, bir dakika, bu böyle gelirken e, illa dövüyor. Adam şeyle dövüyor beni ya. Ama güzel bir combo yaptım. Evet, havada yakalandım bu sefer de. Şunu alıp fırlatayım. Şu paraları toplayalım hemen. Adam bu moddayken karşı gelmek biraz zor gibi. Şu paraları alayım, bir de sopayı alayım. Allah. Ya çok normal hali çok yavaş karakterin ve ve bu muhteşem hareketimle indirdim onu ve basıp ne oldu ona ya? Yok oldu. Bayağı iyi. Sopayı alalım. Paraları toplayalım. Acayip zengin oldum ya. Bir de kaykay çıktı oradan. Kaykay alabiliyor muyuz? Aldım valla. Evet, kendimi sopayla dövdüm. Şimdi nereye gitmem gerekiyor? Bitti. Gördüğünüz gibi zaman zaman kaotik, zaman zaman başarılı bir e, sekans oldu ve burada yirmi sekiz kişi indirmişim. bin küsur X P aldım. Ee, iyi para topladım yalnız. kırk sekiz dolar on beş sent toplamışım ve çok iyi bir param oldu. Ee, toplam param da yüz elliyi falan geçmişti yanlış görmediysem. Şu an bayağı zengin oldum diyebilirim ve bir kamyon adam indirdim ve mutlu son. Bu dersiniz tabii ki değil. Çünkü oyunun daha ikinci bölümünün sonu bu. Rahatsız etmeyelim çiftimizi. Evet, gördüğünüz gibi bir bölüm daha bitti. Ee, gücüm on, savunmam on yedi, iradem on dokuz, hızım üç ya. Bunu bir şekilde e, tamamlamam lazım. Kaçıncı hareketi açtım? onuncu level'da bitti. on altıdan sonra galiba e, bir dakika, burası neymiş? Casa Lamas, Lomas Parking Lot. Ana bölümler dışındaki bölümler ne? Allah! Bir dakika, burası değil ya. Bu ara bölüm. Yok, burayı oynamayacağım tabii ki. Return to map. Ee, üçüncü bölüm var. Şimdi bir bölüm daha oynamayacağım da farklı bir dükkan denk gelirse diye bir e, geldim. Ee, Evil X Crossover. Bir Kara Şimşek geliyor. Kara Şimşek'in limuzin versiyonu geldi hatta. Şimdi burada bir dükkan varsa onu göstereyim diye girdim ama. Aa, bunlar başkaları. The Clash at Demonhead. Bence o ayak e, uzun boylu olan abiyi döveceğiz galiba bu oyunda da. Şöyle bir ilerleyelim bu bölümde. Bir şey geliyor. Ne geliyor? Hayranlar geliyor. Ezileceğiz. Yok, yukarıdayım, bir şey olmaz. Hayranları tutamamışlar.
Abi üstünde bulunduğum sandalyeyi şey yaptılar ya. İnanılmaz. Sen gel. Ah, gelemedi. Güzel dövdüm yalnız. Şunu alayım. Ay bu paraları harcayacağım bir yer yok mu ya? Arkadaşınla döverim seni. Güzel. Bunu da fırlatalım. Bir dükkan mükkan bir şey. Allah, burada büyük abiler var. Bardan bir şey alamıyor muyuz? Bu da öldü. Onu da aldık. Güzel. Şu parayı da alalım. Bunlar biraz büyük bir abiler gibi. O yüzden... Oha. Aa, öldüm. Vay arkadaş. İyi de ben orada adam dövüyorum. Niye araya giriyorsunuz ya? Ha, bu sefer kesin öldüm, evet. Orada bir kurtulma şansım vardı yine. Acayip bir kaos var ve büyük abiler de güzel vuruyormuş. Abi adam dövüyorum orada, arkadan kutu atıyorsunuz ya. Böyle terbiyesizlik olmaz. Önce şu, o zaman bir kenara gideyim bari de. Oha ya, buradan ben zaten... Oo, bir de böyle bir şey var. Yerde yattığınızda e, gördüğünüz gibi ciddi bir kalabalık üstünüze çullanıyor ve onları temizleyebiliyorsunuz. Ee, abi attığım kutudan dayak yedim ya. Böyle bir şey de var. O adamı güzel bağladım. Sakın gelme. Sakın sakın sakın. Araya onu da aldım. elli oldu. Bu nereye kadar gidiyor bilmiyorum da parmağım bayağı yoruldu. yüze vuracak mı? Vurdu. Evet, yüz beş. Yılın dayağı kategorisinde bayağı aday olurum. Abi böyle masa falan fırlatmak şey, sandalye fırlatmak olmuyor ama. Kutu üstünde ilerledim bu sefer de. Yine dayak yedik ya. Yani şurada ben kayarak altından geçtim. Herif bana vurdu ya. Böyle bir şey yok. Gel. Böyle döverim. Ya çok iyi para var burada. Yine. Ya sen kaçacak mısın böyle? Ha? Güzel. Benim aradığım bir dükkan. Ee, farklı bir şey gösterebilir miyim diye. Hani bir bölüm daha full oynamak. İşte şuraya bir gelmeye çalışıyorum. Geldim. Bazen zor olabiliyor böyle şeyler. Burası neymiş? Leon'un dükkanı. Evet. Ee, gelelim bakalım burada ne var? Klasik patates cipsi varmış. bir dolar bile değil. Bir yiyelim bakalım. Bunun avantajı neymiş bize? Sağlık puanı ve God point veriyor. Peki. Ee, bir tane bileklik var galiba. Onu alalım.
iki savunma, üç willpower verdi. Peki. Başka bir şey. Su da alalım. To go mu diyor. Ee, bu herhalde yanımıza almak ya da direkt e, tüketmek gibi bir şey olabilir. Ee, yalnız şu hipster şapkasında bir başka bir şey var mı? Var. Bu diyalog biraz yavaş ilerliyor yalnız. Hipster şapkasını da aldık. altı savunma, yedi willpower verdi. Gördüğünüz gibi bir tık daha e, güçlendim. Başka bir şey yok. Çıkıyorum. Gördüğünüz gibi e, şu kutuyu alabilir miyim? Alabilirim. Aa, şu göbekli abiyi de döveyim ya. Bunu ben bir, bir ara e, bir bölümde evet, yine araya aldılar. Bu arada kırk plus diyor sağlığımın yanında. Ben ne yaptım ya? Aa, bu abiyi de aldık. Ya fırlatma şunu ya. Güzel. Sivillere vuramıyorsunuz. Güzel. Oha, adam hem geri kaçmakla kalmadı. Beni de bitirdi. Seni senle döveceğim. Dur. Adama denk getiremedik ama olsun. Bu biraz iddialı bir tipe benziyordu. O hala ölmüyor. Sopayla bir de. Yok, bayağı iddialı biriymiş bu ya. Acayip bir e, dayak yedim ve evet. Son canım artık. Ve bu kadar kalabalıkla da hiç bir araya gelmemiştim. Bir level daha atladım. O adamı indirdik en azından. Süper bir kaos ve sopayla dövmeye başladım gördüğünüz gibi. Güzel. Yine ben kimi dövüyorum bilmiyorum şu anda ama olmayan birini dövmeye başladım orada. Göbekli abiden de yumruğu yedik. Bu arada benim yapma, e, öğrendiğim hareketlerden biri de geriye doğru vurmaktı. Yalnız artık daha kalabalık gruplar gelmeye başladı oyunda. Ee, hiç bu kadar kalabalığın içinde kalmıyordum. Aslında bu kalabalıktan kaçmanın bir yöntemi olabilir bu. Ee, açtığım hareketlerden biri o.
Güzel. Kutuyu da kafama attı. Değişik bir şey görecek miyim diye şu grubu da indirmek istiyorum ama galiba buradan da pek bir şey çıkmıyor. Artık paraları bile toplamıyorum, görüyorsunuz. Allah, bu ne? Tam bir kaos. Bir dakika, burası sahne. Bölüm sonu değildir herhalde. Şunu da atalım. Yine birini oraya sıkıştırdım ama arkamdan müdahale edecekler muhtemelen. Onu bırakmam gerekebilir. Aynen. Bırakamadan zaten. Şöyle aranıza gelip şu yumruğu da e, hareketli yapayım. Güzel. Bu da öldü. Ölmeden acaba şu sahnede ne olacağını görebilir miyim diye bir merak etmedim değil. Çok az canım. Allah, yine üstüme çullandılar. Bunları da hemen bir temizleyeyim. Bunlar dışında bir kişi kalacak zaten. Seni de fırlatalım. Ben bunu bir sıkıştırdım gibi oldu ama tam oturmadı niyeyse o. Abi yeter, gelmeyin ya. Acayip bir kalabalık var ve buradan sağa çıkamayabilirim ben. Bak bana attığı e, şeyden. E, bana attığı san... Abi bu nedir ya? Herkes üstüme çullanıyor. Bunları da bir temizleyeyim. Güzel. Bir de şöyle bir hamle yapalım. Öldüm. Evet. Böyle olacağı belliydi zaten ve ana menüye de güzel bir final oldu. Ee, olur öyle. Sonuçta öyle öyle. Daha doğrusu oynuyor oynaya karakteri geliştirdikçe ilerleyen bölümlerde bölümlerle baş etme ihtimaliniz artıyor diyorum. Güzel bir finish olmadı. Keşke ölmeseydim de o sahnede ne var görseydim ama siz görmek istiyorsanız oyunu satın alıp daha ileri gidebilirsiniz. Dediğim gibi yerel eşli oyun desteği olduğu için dört kişi bir araya, gerçi nasıl denk geleceksiniz şimdi ama online'da yani dört kişi bir araya gelip oynayabilirsiniz. Farklı bölümler de var. Böyle eğlenceli bir oyun diyorum. Ve daha fazla lafı uzatmadan açıklama kısmına linkini de bırakarak bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.